Estetik görünmek uğruna sağlıklarını riske atıyorlar. Sosyal medyada hedef belirledikleri vücutları gerçekleştiremeyen bireyler, istedikleri sonucu alamayınca hayatlarını riske atabilecek yollara başvuruyor.
Yanlış bir yol. Çünkü ben %90'ında ilaçlı olduğuna inanıyorum. İlk önce onu söyleyeyim. Natürel fizikler de var tabii ki, kimsenin de hakkını yemeyelim ama çok az bir kesim. Ve gençlerimiz de bunlara özeniyor. Niye ben böyle olamadım diye ya ilaca başvuruyorlar.
İnsan sağlığını fazlasıyla tehdit eden bu ilaçlar, kişiden kişiye değişen farklı yan etkilere sahip.
Yan etkiyi görmedim diyen herhangi bir sporcu da kesinlikle doğruları söylemiyordur. Kesinlikle yan etkilerini gördüm. Nefes alma olsun, sivri akne olsun, sinirlilik olsun, agresiflik olsun. Daha açık konuşmak gerekirse farklı sorunlar da yaşandı.
Eskiden sağlık için yapılan spor son zamanlarda ölüm saçıyor. Güzel bir vücut hayaliyle kullanılan ilaçlar bireylerin ölmesine neden oluyor.
Biz eskiden ilaca hep şeydik yani korkarak hareket ederdik. Ama şimdi bakıyorum gençler 18-17 yaşında, belki 16 yaşında buraya bizim karşımıza gelip ben direkt steroid kullanacağım deyip ve biz de bunlara şaşırıyoruz.
Yeterince emek verildiği takdirde ortaya çok güzel sonuçların çıkacağının altını çizen fitness model Anıl Kunt, sabırsız insanların canlarını tehlikeye atmak pahasına steroid kullandığını belirtti.
Ben belki bir yıl, belki 2 yıl, belki 10 yıl boyunca her gün spora giderek belli bir fiziği elde ediyorum ve bunu paylaşıyorum. İnsanlar da bunu görüp diyor ki hani bu adam ne kadar ilgi çekiyor, ben de öyle olmalıyım ama ben o kadar bekleyemem, ben o kadar sabırlı değilim. En hızlı nasıl yapabilirim diye başvurduklarında zaten herkesin önüne çıktığı gibi onların önüne ilaç çıkıyor. Bu sonucu steroid kullansak bile elde edemeyeceklerini bilmiyorlar. Çünkü iki aşamada da her türlü spor yapmak ve düzen, istikrar gerekiyor kesinlikle.